Benim konum bugün Metaverse ve kişisel verilerin korunması. Aslında Metaverse kavramı hepimizin hayatında biraz bir şeyleri kaçırma hissi doğuran bir olay. Çünkü en çok arsa alımları şu an Türkiye'de olduğu konuşuluyor. Bütün dünyada markalar nasıl biz Metaverse'e girebiliriz, nasıl ilk olabiliriz şeklinde bir telaşa kapıldı. Ee, diğer taraftan bilmiyorum burada acaba deneyimleyen katılımcılar var mı? Metaverse'ü kimler deneyimledi? Çok az değil mi? Kimse yok neredeyse. Ancak biz tabii ki bu anlamda konu, hukukla ilgili ve kişisel verilerin korunması ile ilgili konuları konuşmaya başladık bile. İlk kez belki bu oldu. Çünkü genelde biz bazı platformları deneyimleriz. Sonra bazı veri ihlalleri yaşanır. Sonra bu yaşanan veri ihlalleri sonrasında da bizler kişisel veri korunması farkındalığı ediniriz. Ama belki ilk kez şimdi kişisel verilerin korunmasını daha tasarım aşamasında konuşmaya başladık hep birlikte. Peki Metaverse ne zaman hayatımıza girdi? Ne zaman bir anda çıktı? Biz neden şu an sürekli bu konuları konuşuyoruz? Aslında birçok bilinen deyim vardır. Bilim, bilim kurguyu izler. O yüzden de biz önce Metaverse'ü filmlerde, kitaplarda görmeye başladık. Ki ilk bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki bir filmde Metaverse deneyimini ilk kez görmüş oldu dünya. Daha sonra çok bilinen bin dokuz yüz doksan iki yılında Snow Crash romanında Metaverse kelimesi geçti. E, ilerleyen zamanlarda iki bin sekiz, iki bin on dokuz, iki bin on iki yıllarında Bitcoin, blockchain özellikle bunların ortaya çıkmasıyla, N F T'nin ortaya çıkmasıyla dijital dünyada Metaverse'ün altyapısı ilerlemeye başladı. E, iki bin on beş yılında şu an Metaverse platformlarının altyapısı olarak kabul edilen Ethereum'un ortaya çıkması ve Decentraland'in özellikle şu an yine çok bilinen bir Metaverse platformunun, e, ortaya çıkmasıyla birlikte konuştuğumuz konular biraz daha bu tarafa kaymaya başladı. iki bin on altı yılında hep birlikte PokemonGo oynadık. E, bizim çevremizde, fiziki dünyamızda Pokemon'lar dolaşmaya başladı. Ve böylelikle belki artık dijital dünyayla fiziki dünyayı birleştirmeye başladık. Arttırılmış gerçekliği deneyimledik. iki bin on sekiz yılında Ready Player One filmiyle tam olarak geleceğin Metaverse'ünü görmüş olduk. Ve son olarak iki bin yirmi bir yılında Facebook'un adını Meta olarak değiştirdiğini açıklamasıyla artık Metaverse'ü tam zamanlı olarak konuşmaya başladık. Ki birçoğumuz bunu tecrübe etmemişken.
Aslında herkesin farklı bir Metaverse tanımı var ama ben kendi tanımımı söylemek istiyorum. Ee, özel ve ticari hayatın tamamen V R sanal gerçeklikle yaşanacağı platformlar diyebiliriz. Ve tarayıcıdan girilen platformların genelde uzantısı nokta io olur. Bundan sonra böyle görürüz daha çok. Bu da, e, oyunlarda kullanılan bir uzantıydı. Şu an Metaverse platformları bunu adapte etmeye başladı. Metaverse'ün bir ekosistemi var tabii ki. Yani bütün bu ekranda gördüğünüz aktörleri aslında Metaverse'ün bünyesinde barındırması gerekiyor Metaverse olabilmesi için. Ancak şu an neresi böyledir derseniz böyle bir platform yok. Biraz biraz aralarından seçilmiş özelliklere sahip olan platformlar var. Ancak bu ekranda gördüklerinizin tümünü bünyesinde barındıran bir platform yok. Nedir bunlar? Tabii ki blockchain, blok zincir altyapısı ve bunlarla çalışan, bu teknolojiyle çalışan N F T'ler, akıllı sözleşmeler, kripto paralar, Metaverse platformlarının kendi kripto paraları, diğer taraftan merkeziyetsiz bir yapı olması, yani, e, D A O denilen merkeziyetsiz otonom organizasyonlar tarafından yönetilen ki bunlar kullanıcıların yönettiği platformlardır. Yani kullanıcılar oy kullanır ve böyle karar verirler. Aslında Web üç sıfıra göre platformların böyle olacağı düşünülüyor. Yine bu platformların açık kaynak kodlu yazılımlarla olması, tabii ki her şeyin içinde olan yapay zekayı kullanması ve bence bir Metaverse platformunun olmazsa olmazı sanal gerçeklik cihazları. Yani gözümüze taktığımız gözlükler, vücudumuza giydiğimiz giysilerle tam bir Metaverse deneyimi yaşayacağımızı düşünüyoruz. E, tabii ki bu giyilebilir cihazlardan bahsettiğimizde de artık hepimizin en çok konuşacağı şeylerden bir tanesi biyometrik verilerimizin, kişisel verilerimiz arasındaki biyometrik verilerimizin değeri olacak. Bütün bunları bir araya getiren bir platform yok demiştik. Nasıl platformlar var? Özellikle sanal gerçeklik V R cihazlarıyla hakim şirketlere ait, yani bildiğimiz Facebook, Microsoft gibi platformlara, şirketlere ait, e, ve daha çok oyun ve etkileşim amaçlı olan platformlar ki Horizon Worlds, Microsoft'un Mesh'i gibi platformlara buna örnek verebiliriz. Diğer taraftan Ethereum blockchain altyapısıyla yönetilen, yine merkeziyetsiz D A O olarak kullanıcılar tarafından oylanan açık kaynak kodlu platformlar ki bunlar da Decentraland ve Sandbox'ı buraya örnek verebiliriz. Ancak burada da sanal gerçeklik deneyimi yok. Yani her ikisini bir araya getiren bir platform olmadığı için şu anki Metaverse'e biz pre-Metaverse diyebiliriz belki.